Karneler alındı, yarı yıl tatili başladı. Öğrenciler ve öğretmenler dokuz Şubat'a kadar tatil yapacak ve tatilin ardından iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılının ikinci yarısı on Şubat Pazartesi günü başlayacak.
Bizim bu e, arada ne yapacağımız çok önemli. Neler yapabiliriz? Çocuğa kitap okuturuz. En önemli şey kitap okutmak. Yani hemen salıvermemek gerekiyor. E, arkasından disiplin gelir. Disiplin dediğim şey evdeki davranış biçimleri. Yani bizim için not hiçbir zaman önemli olmaması gerekir. E, herkes söylüyor. Bir de bir daha ben tekrar ediyorum. Yani not e, zayıf gelen çocuklara karşı iyi, kötü davranmamak gerekir. Hatta hatta hiç belli etmeden ilgisiz davranırsanız çocuk daha çok utanır.
İkinci yarı yılsa on üç Haziran'da tamamlanacak. Büyük bir heyecanla okullarına giden Edremit'teki okul öncesi ilkokul, ortaokul, lise ve açık öğretim öğrencileri yarı yıl karnelerini aldı. Öğretmenlerinin elinden karnelerine kavuşan yaklaşık yirmi bin dört yüz öğrencinin bazıları üzüldü, bazıları da sevindi. Karnelerinde düşük notları bulunan öğrenciler eğitimciler tarafından uyarılırken notları yüksek olan öğrencilere de teşekkür edildi. Öğretmenler ve minik öğrenciler geçen yarı yılın değerlendirmesini yaptı.
Ee, başarımızın arttırmak için başarımızı, e, çıtayı yükselteceğiz. Daha da çok çalışacağız. E, elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Çocuklarımızın daha iyi yetişmesi için hep beraber öğretmen arkadaşlarla e, önümüzdeki dönemde çalışmaya devam edeceğiz.
Acısıyla, tatlısıyla, gülerek, ağlayarak başarılı bir dönem geçirdiğimizi düşünüyoruz. Bundan sonraki dönemlerde de daha iyi, daha sıkı çalışmalara devam edeceğiz. Çıtamızı yükselteceğiz. En iyi yerlere geleceğimize inanıyorum.
Çok mutluyum. Tatile gidiyorum. Karnemi aldım. Öğretmenim, öğretmenime teşekkür ediyorum.